Üsküp'ten, Üsküp'ün karşı mahallesindeki sokaklarından merhabalar. Kafelerin olduğu sokaktayız. Bir de burada büyük bir kilise inşaatı var. Bunu da görüyorsunuz. Hava güzel. Tatil günü Üsküplüler de yürüyüşe çıkmış durumdalar. Kafeler de yoğun. Kiliseyi daha yakından görüyorsunuz. Sürekli bir kilise inşaatı var. İşlevsel değil aslında ama yapıyorlar sürekli. Benim gözlemlediğim, Balkanlarda tüm kafeler çok seviliyor. Türkiye'deki gibi daha koştur koştur bir hayat yok burada. Daha sakin ve daha dingin her şey. Sokaklarda kitapçılar var, plakçılar var. Bisiklet de çok kullanılıyor burada. En doğrusu, en güzeli bence. Evet, kiliseyi, kilise inşaatını görüyorsunuz.